Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. Üçüncü sınıf uzunluk ölçü birimlerinin kullanıldığı problemleri çözeceğiz. Yani dördüncü videomuz ve son videomuz bu konuyla alakalı. Lütfen dikkatli bir şekilde konuyu inceleyin. Sizden isteğim şu olabilir. Ben problemleri söyledikten sonra durdurup defterinize problemi çözebilirsiniz. Problemi çözdükten sonra onun nasıl yapıldığını izleyerek de konuyu daha iyi anlayabilirsiniz. Evet, bir tane ağacımız var ve bu ağaç dikildiği yıl yüz yetmiş santimetreymiş. Ve bu ağaç yine üç yıl sonra üç metre ve yedi yıl sonra sekiz metre olmuş. Bunu neden gösterdim size? Problemlerimizde bu tarz şeyleri kullanacağız. O yüzden ben size bunu gösterdim. Şimdi problemlerimize geçelim. Evet, altı yüz seksen santimetre kumaşın üç yüz elli santimetresi ile perde, yüz yirmi beş santimetresi ile de masa örtüsü dikildi. Kullanılmayan kaç santimetre kumaş kalmıştır? Bunu birlikte bulalım. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey kumaşın tamamını bir önce yazalım. Kumaşın tamamı neydi? altı yüz seksen santimetreydi. Neden ben kumaşın tamamını yazdım? Çünkü ne yapacağım? İşlem, yani kafamdaki plan şu. üç yüz elli ile yüz yirmi beşi toplayacağım. Daha sonra da altı yüz seksenden çıkan sonucu çıkardığımda farkı bulmuş olacağım. Evet, perde için kullanılan miktar üç yüz elli santimetre. Masa örtüsü için kullanılan miktar ise yüz yirmi beş santimetre. Kullanılmayan kaç santimetre kumaş kaldığını bulmamız isteniyor. Soru zaten üç yüz elli artı yüz yirmi beş, sıfır, beş daha beş, beş, iki daha yedi, üç, bir daha dört. Yani dört yüz yetmiş beş santimetre kumaş kullanılmış. O zaman ne yapacağım? Planım şöyleydi. altı yüz seksenden dört yüz yetmiş beşi çıkaracaktım. Evet, sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya giderim. Komşudan bir onluk alırım. Burası on olur. Komşuda yedi kalır. ondan beş çıktı, beş kalır. yediden yedi çıktı, sıfır. altıdan dört çıktı, iki kalır. Yani iki yüz beş santimetre kumaş kalmıştır. Evet, başka bir soru. Mehmet'in boyunun uzunluğu yüz otuz santimetre, Ayşe'nin boyunun uzunluğu bir metre yüz kırk bir santimetredir. Mehmet Ayşe'den kaç santimetre kısadır? Bunu bulalım. Evet, Mehmet yüz otuz santimetreydi. Ayşe ise bir metre kırk bir santimetreydi. Öncelikle Ayşe'nin boyunu santimetreye çevirmemiz gerekiyor.
Evet, bir metre neydi? yüz santimetre artı bir de kırk bir santimetre vardı biliyorsunuz. Eşittir. Yani yüz kırk bir santimetre olur. Şimdi ne yapacağım? yüz kırk bir santimetreden yüz otuz santimetreyi çıkartırsam aradaki farkı bulmuş olurum. birden sıfır çıktı bir kalır. dört tane üç çıktı bir kalır. birden bir çıktı sıfır kalır. Yani on bir santimetre daha kısa olduğunu bulmuş olduk. Marangoz yaptığı bir çerçeve için bir metre yirmi beş santim uzunluğunda çıta kullandı. Marangoz bu çerçevelerden beş tane yaparsa toplam kaç santimetre çıta kullanır, bunu bulalım. Öncelikle çerçeve bir metre yirmi beş santimdi biliyorsunuz ve ne yapmalıyız? bir metre yirmi beş santimi biz tamamen santimetreye çevirmeliyiz. bir metre zaten yüz santimetreydi. Artı bir de yirmi beş vardı orada. Eşittir yüz yirmi beş santimetre eder değil mi çocuklar? Evet, yüz yirmi beş santimetre etti. Şimdi ne yapıyorum? yüz yirmi beş santimetre çarpı beş demeliyim. Çünkü bundan beş tane yapmıştır. Evet, beş kere beş yirmi beş, yirmi beşin beşi elde var iki. Yazmıyorum artık bazı şeyleri çünkü e, siz biliyorsunuz. beş kere iki on. iki de elde var. on iki, on ikinin ikisi elde var bir. beş kere bir beş. bir de elde var altı. Yani altı yüz yirmi beş santimetre çıta kullanmıştır. Evet, bu videomuz da burada sona erdi ve böylelikle üçüncü sınıf uzunluk ölçüleri konusunu bitirmiş olduk. Bir başka konuda buluşmak üzere. Hoşça kalın.